Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three extreme teens and an air-breathing shark. Mega action game controller skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny Test'in ajanlarla macerası. 51.1 Dikkat.
Sizlerin de bildiği üzere yaşamımızı mahvedecek bir tehlikeyle karşı karşıyayız.
Uzaylı istilası mı? Yoksa dünyaya göktaşı mı yaklaşıyor?
Daha beter. Bunları kastediyorum. Susan, Mary ve Johnny Test. Testlerin çocukları Teknoköy'e deprem, sel ve müzik festivallerinin karışımından daha fazla zarar veriyor ne yazık ki.
Mars görevi fırlatmaya
Ne yapmamızı önerirsiniz?
Ben sizin iyiliğiniz için bu kargaşaya bir son vermenizi öneririm baylar. Fakat önce şu silahı benden uzak tutun, olur mu? Bu bir emirdir.
Casusluk yapma emri mi aldınız?
Casusluk demeyelim. Şu şekilde düşünün. Tehlikeli deneyler yapmadığınızdan emin olmak için sizi gizlice gözetleyeceğiz.
Merak etmeyin, varlığımızı hissetmeyeceksiniz bile.
Güvenilir. Şimdi içebilirsin.
Ay.
Sırt çantası taranıyor. Johnny taranıyor.
Lütfen şunu kes artık.
Seni izlemekle görevlendirildim Johnny. Nereye gidersen peşinde olacağım.
Merhaba Susan, Mary. Havuz partisi veriyorum. Acaba diyordum sizler de...
Gelecekler ve partideki herkesi kertenkeleye dönüştürmeyeceklerinden ya da herkesin fazladan bir bacağı olması lazım diyerek deney yapmaya kalkışmayacaklarından emin olmak için ben de geleceğim.
Tekrar düşündüğümde parti falan vermiyorum. Hadi hoşça kalın. Johnny'ye selam söyleyin. Görüşürüz.
Hey, emirleri uyguluyorum. Aksini duymadığım sürece makarnanızın üzerindeki peynir gibi olacağım. Hepsi! Hepsi! Kusura bakmayın, kötü nezle olmuşum da.
Galiba sen de bizim gibi izlenmekten sıkılmışsın.
Biz sadece emirleri yerine getiriyoruz.
Bir plan yapmalıyız.
Çabuk laboratuvara.
İşte karşınızda mikrop araç.
Ama bu kocaman mikrop değil.
Evet, bunu görebiliyoruz. Ama küçültme ışını uyguladığımız zaman bu mikroskopik ölçülere gelecek. Siz de onunla casus dostlarımızın içine gireceksiniz.
Aa, ben bilmem ona. O zaman kaybolursak ne yapacağız? Biz onların içindeyken durdurup yön bulma şansımız olmaz değil mi şekerim?
Sakin ol. Tamamen otomatik pilot ve yiyecekle dolu bir büfeyle donatıldı.
Plan nedir?
Sizi küçültüp önce Bay Siyah'ın sonra da Bay Beyaz'ın içine yerleştireceğiz.
Otomatik pilot sizi beynin içine götürecek ve bizimle ilgili komutandan aldıkları emirleri belleğinden sileceksiniz.
Doğru. Emirler belleklerinden silinirse bizi de izleyemezler.
Bir arıza yaşanmadıkça bırakın her şeyi otomatik pilot yapsın.
Arıza durumunda sizinle iletişim kurup yapmanız gerekenler hakkında bilgi veririz. Böylece içeride sonsuza kadar mahsur kalma tehlikesini atlatırsınız.
Ne dedin?
Hadi başlat.
Küçültme işlemi tamamlandı.
Hadi doğru limonatanın içine.
Pekala, bunların robot olduğunu ve bizi aldatmaya kalktığınızı biliyoruz.
Evet, çok özür dileriz. Özrümüzün kabulü adına bu limonatayı içer misiniz?
Özrünüz kabul edildi.
Ne? Bana yok mu?
Sonra.
Cips, şeker, pasta. Bu adamın daha iyi beslenmesi gerekiyor.
Şimdi otopilot bizi beyne götürsün de belleğini silelim. Çocukların bana gülmesini istemiyorum çünkü. Tamam mı?
Ha, nedir bu? Sindirimsel hava basıncı da ne demek?
Başım ağrıyor.
Arıza. Otomatik pilot devre dışı.
Bu iyi olmayabilir.
Alo, yardım edin. Dostumuzun içinde sıkışıp kaldık. İmdat!
Bu bağlantı kesildiğinin anlamı nedir acaba?
Hiçbir şey. Anlamı hiçbir şey.
O zaman acil çıkış düğmesine basalım ve aracın geri...
Hayır. Önce belleğini silmeyelim. Hafızasında yer alan komutan ve test kelimelerini arayalım bence.
Bu böyle mi oluyordu?
Tamam. Komutan, test, Johnny.
Johnny'yi, Susan'ı ve Mary'i gözetle. Bu bir emirdir.
İşte oldu. Şimdi de sil tuşuna basalım.
Başım ağrıyor, çok ağrıyor. Şimdi başım acımaya bile başladı.
Bu ne yapıyor? Neler oluyor?
Ya ağır bir buhran geçiriyor ya da beynindeki hayvani güdü büyümeye başlamıştır.
Hadi oğlum. Yakala. Bu nasıl olabilir? Limonataya bir şey mi koydunuz?
Gözetiminiz altındayken nasıl koyabilirim ki? Johnny.
Ne?
Onunla iletişimi de kaybettik.
Johnny? Johnny limonatanın içinde miydi? Fakat tehlikeli deneyler yapmamanız için size engel olmamız gerekiyordu.
Biliyorum, işinizi iyi yapmıyorsunuz.
Tamam. Şimdi acil çıkış düğmesine basmalıyız.
Muhtemelen bir elektrik kaçağı var ve mikrop araç güç kaybedince o da iyileşecektir.
Hey, güç kaybı da ne demek?
Şimdi iyiyim. Çok iyiyim.
Gördün mü? Durun. Güç kaybı mı?
Aha, burada kaldık. Sonsuza kadar burada kalacağız.
Üzülme. Mutlaka Susan ve Mary bizi buradan çıkarmak için bir çözüm yolu arıyorlardır. Rahat ol.
Kardeşimiz bir adamın kafasının içinde kaldı. Babam çılgına dönecek.
Sözüm ona sizi deney yapmamanız için kontrol altında tutacaktık. Komutan çılgına dönecek.
Bize seslenirken ses tellerinden çıkan gürültüyü duyar gibiyim.
Dur biraz. Ses telleri mi? Sanırım Johnny'ye mesaj göndermenin bir yolunu buldum.
Ne yapıyorsun sen?
Renkli düğmelere basıyorum çünkü Susan ve Mary hiçbir şey yapamıyor.
Johnny, mikrop aracın dışına çıkmalı ve iletişim kablolarını bir beyin sinirine takarak gücün yüklenmesini beklemelisiniz, tamam mı?
Doğru, çünkü beyin elektriksel titreşimlerle dolu ve biz de bu titreşimleri aküyü doldurmakta kullanabiliriz.
Aa, küçük bir şey daha var. Ürkütücü bir nezle virüsüyle karşılaşırsanız ondan uzak durun.
O zaman ben de hasta olurum ve böylece okula gitmeyip evde kalırım. Harika.
Normal ölçüde olsaydınız evet ama mikroskobik Johnny ve Duki'ye değen virüs... Hoşça kalın demenize neden olur.
Çabuk ol, virüs geliyor.
İyi ama bu şarj olmuyor ki. Burada elektrik sağlayacak daha başka bir şeyler olmalı.
Kafein ve şeker. Beynin çalışması için sıcak kahve ve şeker yüklemesi için çikolata.
Umarım bunlar beynini güçlendirir.
Ha, işte elektrik geliyor.
Ve virüs geldi bile.
Bir bardak daha.
Bastır Johnny.
Ah, baş ağrım yine başladı.
Başardık.
Muah, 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 muah. Ay, sizleri çok seviyorum sevgili fayanslar. Evet, seviyorum.
Ve biz de seni seviyoruz. Buna alışayım deme.
Aha.
Ha? Özür dileriz ama gözetlenmek hoşumuza gitmiyor.
Aslında bizim de hoşumuza gitmiyor. Tek istediğimiz bir tatil.
Ama komutan asla izin vermez. Gücüme gidiyor. Cidden gücüme gidiyor.
Bakın, belki biz onun fikrini değiştirebiliriz.
Siyah, beyaz, limonata için teşekkürler. Test çocuklarını gözetlemeyi bırakın da tatile çıkın. Bu bir emirdir.
Emredersiniz efendim.
Ne kadar da akıllıyız.
Evet.
Evet, evet, evet.
Çocuk Johnny.
Pekala millet, yılın o günü geldi çattı.
Tatil planlama zamanı. Hawaii'ye gidelim ve çılgın dalgalarda sörf yapalım.
Yuhuu!
Hayır Johnny. Sörf yapmaya gitmeyeceğiz.
Tamam. O zaman bir Afrika safarisine gidip aslanlarımı göreceğiz yoksa.
Dur bakalım. Bu sene gidilecek yere karar verme sırası bizdeydi.
Au! Tozlu eski batı tatil çiftliği mi?
Çok eğleneceksin Johnny, tıpkı eski batıdaki çocukların yaptığı gibi.
Ve düşünsene, bütün hafta boyunca ne televizyon, ne video oyunu, ne de oyun konsolu göreceksin.
Merhaba, ben Johnny. Cep telefonu da yok. Aa, eski batıda cep telefonu yoktu. Yuhuu!
Yani tabii ki telefona ne gerek var değil mi?
Hepsini ver bana. Ve çizmendeki faksı da.
Artık çiftliğe gitmeye hazırsınız. Şimdilik hoşçakalın.
Hadi artık tatilimizin tadını çıkaralım.
Susan ve Mary neden bir çiftlik tatili seçti ki? Tek bir tane bile turist görmedim.
Merhaba Johnny.
Merhaba Gil.
Merhaba daha önce görmediğim kızlar.
Ay, temizle şu salyanı. Bu tatilin sonunda isimlerimizi öğrenmiş olacak.
Yani siz bana bu saçma sapan yeri seçmenizin tek nedeninin Gil olduğunu mu söylüyorsunuz?
Evet öyle.
Hadi harika olacak. Hava 35 derece. Burada sıcaktan terleyen çiftlik hayvanları, toz ve de saman yığınları var. Hadi çiftlik hayatına. Oh.
Şu anda çiftliğimizin çuk çuk tünelindesiniz. Elinizi dışarı çıkartmayın ve tünelde başınızı eğin.
Oh. Ha? Ya bak burada pastırma yiyebilirsiniz diyor. Sadece oda anahtarınızı takın. Bana biraz alsana.
Tamam. Bir saniye. Harika.
Ha.
Hı? Sence acıkmış olabilirler mi?
Keskin sırtlara dikkat edin. Küçük yaratıklar sinir bozucu olabilir. Yuhuu!
Bu tatil daha kötü olabilir mi sence?
Ha, merhaba Jonathan. Güzeller güzeli ablanın bavuluna bir izleme cihazı yerleştirdim. Dolayısıyla ben de burada tatil yapıyorum.
Tabii ki tatildesin.
Vay canına, toz içindesiniz. Havuza gitsenize. Eski batıdaymışsın hissi veriyor ve içinde çok güzel bir kaydırak var dostum.
Su kaydırağı.
Gil.
Ah, Susan.
Bombalama! Hey, yaşasın!
Yaşasın! Hey! <laughs> O köpek değil.
Nadir görülen bir saç hastalığım vardı.
Eski Batı'da böyle harika havuzlar olduğunu hiç bilmiyordum.
Aslında yokmuş. Harika bir havuzumuz olmasaydı kimse gelmezdi.
Bu şimdiye kadar geçirdiğim en muhteşem tatil olacak. Hı?
Ah hayır. Kırbaçlı vahşi Willy çetesi geliyor.
Kız korktu galiba. Neden korktu acaba?
Hepiniz çıkın benim havuzumdan.
Gidip müdürle konuşacağım. Broşürde çılgın kırbaçlı bir motorcunun istilasına uğrayacağımız yazmıyor.
Çok üzgünüm. Willy ve çetesi senede bir kez tatilini burada geçirir. Müşterilerimizi ürküttükten sonra da giderler. Sonra havuzu çamaşır sularıyla iyice temizleriz ve her şey normale döner. İyi tarafı bütün hafta odanızda kalırsanız sizi rahatsız etmezler.
Tüm hafta mı? Bu kabul edilemez. Polisi çağırın. Hemen.
Bizim telefonumuz yok. Eski Batı'yı bilirsiniz.
Bence gidiyoruz. Hadi çocuklar. Arabam.
Çarpışan arabalar hurdaya döndüler.
Tamam, hala eğlenebiliriz. Bütün gece ve günlerimizi çiftliğin lobisinde geçirip oyun oynayabiliriz.
Ve tüm hafta boyunca pastırma yeriz.
4 gün sonra.
Son kez söylüyorum Eugene, sessiz film oynamaktan bıktık usandık.
Ben pırlanta çocuğum ve bariz bir izotopu canlandırıyorum, tamam mı? En azından deniyorum millet.
Yemek zamanı. Bu son pastırma, bu yüzden küçük ısırıklar alın.
Pastırma mı? Biraz daha yersek kusacağız.
Pekala, yeni plan. Buraya gelirken 75 kilometre geride bir market görmüştüm. Anneniz ve ben gizlice o markete gideceğiz. Hem doğru düzgün yiyecek alırız.
Akbabalar tarafından yenmezsek 5 saat sonra burada oluruz. Sakın dışarı çıkmayın.
Yani gerçekten 13 yıldır benim kapı komşum musunuz?
Evet.
Ve Johnny'nin ablaları mısınız?
Evet.
Ama hala çağrışım yapmadı.
Çocuklar ve anne babalar giremez.
Bu keyif kaçıran pis motorcular beni okulumdan bir hafta geri bıraktı ve ben burada hapsoldum. Tatilimi geri istiyorum.
Nasıl? Bunlar kocaman motorları olan kocaman adamlar.
Ve kamçılı Willy'nin bir kamçısı var.
Üstelik pis kokuyor ve beni korkutuyorlar.
Bizim elimizde ise Susan'a aşık tombul bir çocuk, parlak gülümsemesiyle ışık saçan yakışıklı bir genç, iki dahi kardeş, hayvanlarla konuşabilen bir köpek ve bir de birkaç parça pastırma var.
Bu köpek konuştu mu?
Hayır.
Benim bir fikrim var.
Oo,
Voleybolu seviyoruz.
Çok eğlenceli.
Kızıl liderden tombul takoza. Hazır mısın?
Tombul takoz harekete hazır. Gel keçi. Gel keçicik gel gel.
Baksana, dediğimi anlayabiliyor musun? Çak!
Kırmızı liderden ateş topuna hazır ol. Şimdi.
Hey!
Getirin o çocuğu bana, çirkin dedi.
Benimle alay etti.
Şimdi.
Metan deneyimiz için hazır olun.
Doğal yanıcı bir gazdır.
Evet Chuck.
Yeah!
Belki de iyi bir plan değildi.
<laughs> Hiç kimse kamçılı vahşi Willy'nin tatilini mahvedemez. <laughs>
Hemen bırak onları Willy. Bu çirkin tozlu çiftlik ikimize birden dar gelir.
Silahını seç. Benimle pastırmayla mı dövüşeceksin ha?
Oh.
Çok çabuk kaybediyorsun.
Hiç sanmıyorum.
Aa, galiba çok açlar.
Ve şimdi banyo zamanı.
Ay. Bir daha asla buraya gelmeyeceğim.
Johnny.
Johnny!
Çok eğlenceliydi.
Eski Batı Eğlence Havuzu.
Çiftliğimiz sonunda normal haline döndü. Bakın herkes ne kadar mutlu.
Hayvanlar giremez.
Susan, Mary, bu bitki gazozunu seversiniz diye düşündüm.
Teşekkürler.
Belki bir gün bize gelirsin, birlikte takılırız.
Bana yakın mı oturuyorsunuz?
Evlerimiz bitişik. Biz Johnny'nin ablalarıyız.
Hiç çağrışım yapmadı, görüşürüz.
Hiç olmazsa ismimizi öğrendi.
Bu şezlongun sahibi var mı?
Oturabilirsin ama sadece bugün için. Pırlanta.
<laughs> İsmimi söyledi.
Büyük bombalama.
<laughs>